Çocuğun burnu aniden kanamaya başladı ve birkaç damla defterine düştü. Hızla sildi ama kalbinde garip bir korku hissetti. Tam o sırada birisi kapıya çok sert vurdu. Çocuk korktu. Bir sonraki anda iki okul zorbası kapıyı kırarak içeri girdi. Çocuğu kenara çektiler ve ayakkabısına sakladığı parayı aldılar. Çocuk korku içinde koşarak koridora ulaştı. Bir serseri üzerine sarı boya sıktı. Ne yazık ki çocuk kaydı ve düştü. Bütün çocuklar ona gülmeye başladı ve serseri onu tekmeledi. Aslında o çocuk zayıftı ve hep başkalarından dayak yerdi. Böyle bir hayattan kaçmak için aynaya dua etti. Kimsenin onu görememesi için. Ertesi gün bir mucize oldu. Jack dişlerini fırçalarken aynanın karşısında duruyordu ve kaybolduğunu fark etti. Bornozunu çıkardı. Sonra annesi odaya girdi ama içeride kimse yoktu. Çocuk hiç ses çıkarmadı. Bir kağıda okula gittiğini yazdı. Sırrını saklamak için üstünü kalın kıyafetlerle örttü ve okula gitti. Her zaman onu alaya alan zorbayı gördü. Sonra Jack intikam almaya karar verdi. Kıyafetlerini çıkardı ve sınıfa girdi. Zorbanın oyuncak tabancasını aldı. Jack öğretmene doğrulttu. Sonra tabancayı tekrar zorbanın üstüne fırlattı. Öğretmen öfkeyle bağırdı. Zorba şok oldu. Bir süre sonra zorbanın babası gelip onu götürdü. Ama Jack'in intikamı burada bitmedi. Diğer serseriyi aramaya başladı. Çocuk badminton oynarken onu itti. Top elinden kaydı ve oyun kaybedildi. Antrenörün öfkesiyle o serseri yerle bir oldu. Artık çocuk çok mutluydu. Süper gücünü daha da kullanmaya başladı. Sessizce öğretmenler odasına girdi. Sınav kağıdını aldı ve cevap anahtarını açtı. Doğru cevapları kendi kağıdına kopyaladı. Annesi notlarını görünce şok oldu. Tam o gece bir olay oldu. Çocuk hoşlandığı kızın bir serseri tarafından kaçırıldığını gördü. Hemen onu kurtarmak için koştu ama başaramadı. Çocuk eve geri döndü. Örümcek adam kostümünü çıkardı ve giydi. Bu sefer bir kahraman olarak yola çıkacaktı. Sessizce kaçıranın saklandığı yere girdi. Görünmezliğiyle tüm nöbetçileri kandırdı. Kaçırılan çocuklara ulaştı. Şiddetli bir dövüşten sonra çocuk tüm çocukları kurtardı. Hoşlandığı kızı da kurtardı. Artık sadece bir okul çocuğu değil, tüm şehrin kahramanı olmuştu. Ve aynı zamanda aşkını da bulmuştu.